Merhabalar, yayınımıza hoş geldiniz. Biraz soft, biraz naif, biraz muhabbet gibi bir yayın olmasını istiyorum bu programın. Bugün biraz hayallerimizden bahsedelim istiyorum. Gerçekleştiremediğimiz, belki zaman zaman okyanusun en dibine gönderdiğimiz. Hani o suya düştü deriz ya, bazen hayallerimiz öyle sulara düşer ki gerçekten okyanusun en derinlerine bile indiğini düşünebiliyoruz. Çocukluğumuzu hatırladığımız zaman aslında hayallerimizin en uç noktalarda olduğu dönemlerdir. Hep hayal kurar çocuk. Hep geleceği hayal eder, hep ileriyi hayal eder. Hep rüyaları daha renklidir mesela. Özellikle yatağa yattığı zaman şöyle gözünü tavana diktiğinde ya da gözünü şöyle kapatıp uyumadan önce hayal kurmak istediğinde hep nasıl anlatsam romanlara, filmlere sığamayacak kadar hayalleri olur. Hatta öyle renkli, öyle güzeldir ki bütün sinema filmlerini çocuklar yazsın isterim. Çocukların dünyasından bakmak çok zordur. Evet, bazen çocukların dünyasından bakarız hayata ama sadece bakmaya çalışırız. Neyse, biz hayallere geri dönelim. Hayaller çocuklukta çizgi filmlerle başlar. İzlediğimiz çizgi filmler ya da çocukların izlediği çizgi filmler hayallerini şekillendirir. İzlediği çizgi filmdeki karakter olmak ister mesela. Superman olmak ister ya da Red Kit ya da şimdilerde neyi izliyorsa. Hatta Transformers olmak ister. seksenlerin, doksanların çocukların hatırlayacağı şeyler vardır. Mesela Ay Savaşçısı olmak ister bir kız çocuğu. Onun gibi giyinmek, onun gibi süslenmek, böyle süper güçlere sahip olsun ister. Çocukların hayalinde imkansız diye bir şey yoktur. Hayalini kurarlar ve iç dünyalarında yaşarlar. Bu imkansız, bu gerçekleşemez ya da bu günümüz yaşantısına aykırı gibi hayallerini sınırlayacakları herhangi bir duvarları yoktur. O yüzden diyorum ya, en güzel hayalperestler çocuklardır ve hayatı en güzel yaşayanlar da çocuklardır. Peki ne olur sonra? Bu hayaller neden birer birer suya düşer? Ya da ne olur da bu hayaller suya düştükçe insan hayal kurmaktan vazgeçer?
Büyüdükçe de dersek acaba çok doğru olur mu? Yani insan büyüdükçe hayal kuruyor ve hayalleri tek tek suya mı düşüyor? Hiçbir hayali gerçekleşmiyor mu? Ya da hayallerimiz çok büyük ve o çocukluktaki gerçeğe aykırılıktan dolayı mı yavaş yavaş suya düşüyor? E, bilmiyorum. Olabilir aslında, hayatın gerçek noktalarını yaşadıkça bazı şeylerin gerçeğe uygun olmadığı, yani nasıl derler, evdeki hesabın çarşıya uymadığını görürüz. Tamam, bunda hemfikiriz hep birlikte. Fakat neden bir yerden sonra insan hayal kurmayı bırakır? Çünkü yaş büyüdükçe hayallerimiz de gerçeğe odaklı olur. Bu da müthiş. Bence bu da güzel bir yön. Çünkü gerçekleşmesi imkansız yerine gerçekleşmesi daha imkanlı hayaller kurmaya başlarız. Mesela Sailor Moon olmak yerine avukat olmak istemeye başlar insan. Ya da Superman olmak yerine Superman gibi bir öğretmen olmak ister. Sonra onlar neden suya düşer? Biraz aslında yaşadığımız toplumun, toplum baskısının da etkisi olduğunu düşünüyorum. Hatta geçmişte hayalleri gerçekleşmeyen, hep hayal kırıklıkları yaşamış insanların başkalarının hayallerinin yıkıma etkisi olduğunu düşünüyorum. Mesela bir insan düşünelim. Yıllarca hayaller kurduğunu, yıllarca bir şeyleri düşlediğini ama hiçbirini gerçekleştiremediğini düşünün. O insanın artık umudu kalmamıştır. Umudunu yitirdiği noktadaki bir insanın yanına başka bir insanı gönder. Hayalleri olan birini gönderelim. Büyük gelecek planları olan biri olduğunu düşünelim. İşte yurt dışında master yapmak isteyen, orada kalmak isteyen, kendini geliştirmek isteyen ya da yurt içinde yüksek lisansını, doktorasını yapmak isteyen, çok iyi bir bilim insanı olmayı düşleyen birini gönderelim. Emin olun on dakika sohbet etsin, on dakika hayallerinden bahsetsin. Geri döndüğünde tamamen vazgeçmiş, tamamen ben bu hayatı niye yaşıyorum kafasında bir insan olarak geri dönecektir. Yani tam tersi olduğu durumlar çok nadirdir. Yani o hayallerinden vazgeçmiş, düşüncelerinden, isteklerinden vazgeçmiş insanı yeniden hayata kazandırmak daha zordur. Peki neden başka insanları etkiliyoruz? Bizim için gerçekleşmediyse başkalarının da gerçekleşmeyecek kanısı bizde neden oluşuyor? Çok var. Ben gerçekçiyim, ben realistim. Olmaz, yapamazsın. Sen bunu başaramazsın. Böyle olumsuz konuşuyoruz başkalarına. Ya da başkaları bize niye hep böyle olumsuz konuşur?
Neden başaramayalım? Neden başaranlar farklı insanlar mı? Yani onlar farklı kromozoma sahip, farklı D N A'lara ve farklı bir beyne mi sahip? Hayır. Onlar da insan. Onları da aynı yaratıcı yarattı ve gönderdi. Aynı yapıda gönderdi. Aynı beyne sahipsiniz, aynı vücuda sahipsiniz. Onun da iki tane kolu bacağı var. Onun da iki tane gözü bir ağzı var. Senin de. Tamam, belki bazılarımızın yaşantı çevreleri farklı olabilir. Kimisi Amerika'nın New York kentinde doğmuştur. Kimisi Norveç'te doğmuştur. Kimisi e, Anadolu'nun bir köyünde doğmuştur. Ama Anadolu'nun köyünde doğup da başarılı olan hiç mi insan olmadı bu zamana kadar? Neden hep olumsuz bakıyoruz? Artık şundan vazgeçmemiz gerekmez mi? Sen yapamazsın. Ya ama işte bak sen işte o kadar çok, çok para lazım. İşte onun için torpil, hep şu aralar konuşulan kelime. Torpil lazım, işte dayının olması lazım gibi sözleri hep kullanıyoruz. Karşımızdaki insanın hedefinden vazgeçirmeye çalışıyoruz aslında. Demoralize ediyoruz. Artık daha pozitif bakmamız gerekmez mi bir şeylere? Belki biz yapamadıysak bizim çocuğumuz yapabilir, arkadaşımız yapabilir, kardeşimiz yapabilir, öğrencimiz yapabilir, akrabamız yapabilir. Ama birileri yapıyor, yani yapmak zorunda. Hepimiz atalet duygusunu yaşayıp ben nasılsa beceremem, ben nasılsa yapamam deyip oturursak e kim yapacak? Düşünsenize herkesin oturduğunu. Bundan yirmi yıl sonra bir tane doktor olmaz mesela. Ya da bir tane bilim insanı olmaz. Ya da bir tane genetik mühendisi olmaz. Herkes evinde oturup sadece beklemek zorunda kalır. Ve hep başkalarının yapmasını bekler. Son zamanlarda dikkat ederseniz yaşantılarımız hep bu şekilde. Hep başkalarının bir şeyler yapmasını bekliyoruz. E o başkalarını da bizim gibi olumsuz yöne yönlendiren kişiler olursa sonumuz ne olur? Hiç düşündünüz mü? Ya da yaptığınız tek bir olumsuz cümle bir insanın nedenle hayatını karartabileceğini düşünemediniz mi? Şu anda hatırlamadığım birisi ya da bir hikaye duymuştum. Gerçekte var olan biri de olabilir. Sokağa çıkıyor ve ben bugün bir tane bile gülümseyen insan görmezsem intihar edeceğim diyor. Ya da bir tane insan gülüm, yani intihar etmeyi düşünen birisi sokağa çıkıyor, bir tane gülümseyen insan görürsem intihardan vazgeçeceğim diyor ve hiç görmeyip hayatını sonlandırıyor. Bu gerçek bir hikaye olabilir. Tam olarak şu anda hatırlamıyorum ama gerçek olduğunu varsayarsak. Bizim de tek bir cümlemiz bir insanın hayatını mahvedemez mi? Tek bir olumsuz cümlemiz bir insanın hayaline kavuşmasını iptal edebilir mi? Etmez mi? Lütfen artık olumlu bakalım bir şeylere. Başta kendimize.
Neden yapamayasın? Mesela bazı insanlar var. Hmm, üniversiteyi okuduktan sonra yeniden mesela ikinci bir bölüm okumak istiyor. Ya da okuduğu bölümden dolayı şanssızlıklar yaşıyor, iş bulamıyor. Yeniden okumak. Hayalindeki mesleği yapmak istiyor. Ama durum böyle olunca ya artık yaşın geçti. Bir de bu yaştan sonra bir daha üniversite mi okuyacaksın? Üniversite okuyacağın süreyi kamu personeli seçme sınavına çalışsan onu kazanır memur olursun. Ama şunu kimse düşünmüyor. Memur oldu diyelim. Mutsuz olduğu bir işte en az kırk yılını geçirecek bu insan. Belki daha fazlası. kırk yıl boyunca her gün nefret ettiği, her gün belki isyan ederek uyandığı bir işe gidecek. Ve o aldığı paranın hiçbir şekilde mutluluğunu duyamayacak. Hiçbir şekilde mutlu olmayacak o paradan dolayı. E bir kıymeti var mı artık? İsterse maaşı on bin lira olsun, yirmi bin lira olsun. Tamam, para önemli, evet. Bunu kimse tam tersini söyleyemez şu, şu durumda, hele ki şu günümüzde. Para evet önemli. Ne kadar çok para kazanırsak o kadar daha iyi şartlar altında yaşarız ve ailemizi, sevdiklerimizi daha iyi şartlar altında yaşatabiliriz. Tamam. Ama ya huzur? Ya mutluluk? Bir yerden sonra o stresi yaşaya yaşaya, o mutsuzluğu yaşaya yaşaya kazandığın paraları doktorlara verirsin, psikiyatrlara verirsin. Ama bir de tam tersi bir insanı düşünelim. Sevdiği bir işi yapıyor. Aşık işine ve her gün mutlu bir şekilde gülümseyerek gidiyor. Emin olun o insan çok daha uzun yıllar, yani herhangi bir aksaklık olmadığı sürece çok uzun yıllar daha sağlıklı ve daha mutlu yaşar ve çevresindekileri de mutlu eder. Ya bir düşünün. Akşamları eve gelen asık suratlı bir eşiniz olmasını mı istersiniz? Çocuklarına baktığında asık suratlı mutsuz bir birini mi istersiniz evinizde? Yoksa sabah mutlu gidip akşam mutlu gelen birini mi? İşte o siz de olabilirsiniz. Mutlu olabilirsiniz. Sevdiğiniz işi yaparsanız, sevdiğiniz işten kazanacağınız paranın bereketini ve mutluluğunu yaşarsanız emin olun hep mutlu olursunuz ve, ve şuna da inanıyorum ki sevdiği işi yapan insan her zaman çok daha başarılı olur ve çok daha para kazanır. Çok daha fazla para, para kazanır. İşin parasında olmazsanız eğer, para sizin için üçüncü, dördüncü, beşinci planda olursa, sadece mutluysanız kendinizi o iş için adarsınız, çok daha başarılı olursunuz, çok daha mutlu olursunuz. O yüzden bırakın insanlar hayallerini yaşasınlar. O yüzden bırakalım insanlar hayallerinin peşinde koşsunlar. Ve o yüzden kendimiz için söylüyorum. Hayalinizin peşinden gidin. Bu hayat bir kere yaşanacak. Bir daha gelecek olsanız evet şunu söylerdim. Bu sefer değil, diğer sefer yaparsın ama hayır, öyle bir şansın yok. Şa- öyle bir şansımız yok. Hemen şimdi.
Bunu dinledikten sonra lütfen hayalin için bir adım at ve o adımı geri çekme. Ondan sonra bir adım daha, bir adım daha ve bir adım daha. Vazgeçmeden, adımlarını hızlandırarak koş, yürü ve mutluluğa odaklan. Çevrende olumsuz cümlelerin hiçbirini duyma ve sen mutlu olmaya bak. Emin ol, seni mutlu gördükçe onlar hem kıskanacaklar hem de durup bir düşünecekler. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki yayınımıza kadar kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Sizler de kendinizi sevin. Hoşça kalın.